Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pet takası yapmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi buradan Kuromi biri, evet. Ne istiyorsun? Ben de yok arkadaşlar. Çıktım hemen. Şimdi arkadaşlar bir şu kıza bakalım. Takas etmeye çalışıyoruz ama kimse istemeyecek yani, ben biliyorum. Ee, Şahin'i vereceğim arkadaşlar bugün, evet. Güvercin. Sultan papağan çok var. Kaplan. Ya yok, istemiyorum, üzgünüm. <laughs> Arkadaşlar ya. Üzüldüm şu an. Belki çok pet, güzel pet yok ama hoşça kal. Evet. Ondan sonra ha burada çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişe de e, tavuğu vereceğim. Tavuğu şuradan alacağım ama bir dakika, ilk önce bir şeye bakıyorum. Blob mu yapsam? Yok. Tavuk arkadaşlar. <coughs> Sesim biraz kötü çıkıyor. Tavuk çekilişi yapıyorum. Tavuk çekilişi yapacağım. Ee, şartlar: abone olup video beğenip ve yorumlara isminizi yazmak. Ve ben aralarından bir kişiyi seçeceğim arkadaşlar. Bu arada bir takas yolladı. Ne versek? Şimdi o ne istemişti? Arkadaşlar ben bende var ateş tilkisi. Sultan papağanların hepsini koyalım. Evet. Kabul etmeyecek yani. Bu sadık dostu zaten sahibim. Evet. Çıktı zaten. Arkadaşlar kimse takas etmiyor. Şu kıza deneyelim bir de. Cute Buffalo neyse ne. Kaplan. Bir de Şahin. Arkadaşlar bu ikisini bugün vermeye çalışacağım yani. Yapacak bir şey yok. Ateş tilkisi istiyor ama bana ateş tilkisi, evet. Ne yazıyorsun canım benim? Hadi. Ateş tilkisini istemiyor musun? Neden? Allah'ım ya. Arkadaşlar kimse niye takas etmiyor?
Kimse istemiyor, istemiyor. Biri takas yolladı. Arkadaşlar bugün herkese ne olduysa kimse takas etmiyor ya. Neyse. Ne vereceksin? Köpek bloğu. Ben de var arkadaşlar ama. Neon'dan. Neon'dan bende parti Doğan'ı vardı. Neydi? Partici Doğan. Öyleydi herhalde adı. Solar kediyi veriyorum. Örnek örneke takas etmem. Arkadaşlar kimse istemiyor ama siz yine de benim videoma abone olun. <laughs> Kanalıma abone olun arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Bu videomuzdan bu kadar. Bye bye.